Hava gül söyle. Hasret canımın hu hu işte ter ne bu? O oh, işte ter ne bu? Öreşiyamet ne hoşe hu hu işte ter ne bu? Hu hu işte ter ne bu? Öreşiyamet ne hoşe Ooo hu işte tane bu Senin kız kadar <laughs> sen yemin, yemin ederim sen hava bana göl. akşam bunu yollama yarın senin görüşürüm de alacağım hava güldün olursun. Ben YouTube'a da çalsam. Aynısını söyle. Hava gül. Yok hava mi? Göz nazar geri. talipler çok olacak. Sevgili canımın hu, hu işte ne bu hu hu işte tene bu var eşyame hoşet hoş et ho ho işte tene Aslanız ben onu ezber okurum ha bu mu? Söyle, söyle söyle O kadar biliyorum ben Nasıl bilmiyorsun? Bir dakika dur ne için? Bir de çalarsa ben şimdi şu soru okurum ne Ezberleyemedim ki Türkçe mi? Aynen evet. Terne bu aşkım. Şey söyle, Türkçe söyle. Bir tane Türkçe söyle. Allah Türkçesini bilmiyorum. Bir Yok, tane başka Türkçe. Ne başka? Oh çıkay dedim kötü mü yanıyordum? Hadi senin YouTube'a atacağım ama. Tamam. Oy oy öldü yar, ne de güzel kaldı yar, oğlu da bana kaldı yar. Çatla patla kaynana, dilini topla kaynana. Oğlum beni seviyor, çatla patla kaynana. Oy oy öldü yar, ne de Güzel kaldı yar, oğlu da bana kaldı yar, kar yalan boyanıyor, efendim uyanıyor, oğlum beni seviyor. Hadi çoğunuzu eşlik yapın. Oy oy öldü Ne de güzel kaldı yar, oğlu da bana kaldı ya. Tamam mı? Tamam. Ben YouTube'a tamam. atacağım, göreceksiniz, rekor kıracaksın. İnşallah. Onu yalnız söyle. Yemin ederim sen onları akşam yollama sen görürsün yarın sana yemek vermem. ben akşam istek atacaktım çalışmaya gittim ya kızın şey yapsın. Açık değil mi arkadaşlar? Benimki kapalı. Ben istek atacağım. Tamam. Ben çektim.